Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün Bim'den aldığım web kameranın tanıtımını yapacağız. İşte bu arkadaşlar, kutusuyla beraber. Nasıl bakalım, kullanılır mı, kullanılmaz mı, görüntüsü nasıl? Hep beraber bakacağız. Bilgisayara bağlayıp deneyeceğiz. Evet arkadaşlar, kutusunu hep birlikte açıyoruz. İçinden sadece böyle kamerayla kablosu çıkıyor. Yani bilgisayara bağlantı kablosu. Zaten direkt kabloyu bilgisayara bağladığımız zaman USB kablosunu direkt kullanıma hazır olarak görüntü kaydetmeye başlıyor kaydetmeye başladığımız zaman. Şimdi arkadaşlar hep birlikte bilgisayara bağlayacağız ve görüntüsünün nasıl olduğuna bakacağız, test edeceğiz. Evet arkadaşlar, bu ekranda gördüğünüz web kameranın görüntüsü. Şöyle de çekeyim. Yani şu anda web kameradan çekiyorum. Görüntüsü zaten direkt bilgisayara bağladığımızda kullanmaya hazır oluyor. Şöyle de göstereyim size. Şu anda değiştireyim. Benim laptopun kamerasına geçelim. Şu laptopun kamerası şu anda çok kötü gösteriyor arkadaşlar. Ve web kameraya geçtiğimiz zaman Bim'den aldığım web kamera daha kaliteli gösteriyor.
Evet arkadaşlar, şimdi kaydı web kamerasından yapıyoruz. Sesi nasıl geliyor bilmiyorum. Bakacağız sesine sonradan. Kontrol yapacağız. Gayet güzel görüntüsü. Yani bilgisayarın web kamerasından daha güzel. Ya pardon, bilgisayarın, laptopun kendi kamerasından daha güzel görüntüsü. Yani kullanılabilir güzel bir kamera.
Evet arkadaşlar, kameramızı denedik. Bayağı güzel bence. Kullanılabilir güzel bir kamera. Tavsiye ederim. Eğer BİM'de tekrar satılırsa ya da başka bir yerlerde satılırsa tavsiye ederim kullanmanızı, almanızı. Bu videomuz bu kadar arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.